Herkese merhaba arkadaşlar. Bu bölümde neredeyse Seher Yaman'ı affedecek. Yaman ve Seher zaten er ya da geç tekrar barışacaklar. Bunu hepimiz biliyoruz. Diğer yandan ise Canan'ın planları alt üst oldu. Çünkü Canan Fikret'i istediği gibi kullanamadı. Bu yüzden Canan yeni planlar yapmaya başlayacak. Canan gibi anne olmaz olsun, Yaman onu bir an önce konaktan kovsun diyenler videoyu beğensin lütfen. Canan Seher ve Yaman'ı ayırmak için yeni planlar yapmaya devam ederken Canan için yeni gelişmeler olacak. Sizler neler düşünüyorsunuz? Sizce bir gün Canan'dan kurtulabilecek miyiz? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Hepinize iyi seyirler. Bize destek olmak için videomuzu sonuna kadar izleyip beğeni atabilirsiniz.